Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık videolarımızın ikincisiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde biyomlar, karasal biyomlar ve su biyomları konusunu inceleyeceğiz. Evet, şöyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Biyom nedir? Tanımını yapınız. Benzer bitki ve hayvan topluluklarından oluşan ekosistemlerdir. Hatırlayacağınız üzere biyomların kendine ait işte iklimi, bitki örtüsü ve hayvan türleri vardır demiştik. Bu şekilde tanımını yapabilirsiniz. Evet, bir test sorumuz var. 2012 yılında çıkmış. Coğrafya öğretmeni Murat Bey öğrencileri Meltem, Ahmet ve Zehra'ya birer araştırma konusu vermiş ve bu konularla ilgili hazırladıkları ödevleri bir sonraki derste arkadaşlarına sunmalarını istemiştir. Murat Bey araştırma ödevi olarak Meltem'e bir türün bireylerinin yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde devam ettirebildiği ve türün arandığında en kolay bulunabildiği yaşam yeri konusunu, Ahmet'e belirli bir bölgede yaşayan ve birbirleriyle daima etkileşim içinde olan canlılarla bunların herhangi bir şekilde cansız çevreleriyle ilişkilerinin meydana getirdiği yapı konusunu, Zehra'ya da belirli bitki ve hayvan türlerinin bölgesel düzeyde oluşturdukları ve kendine özgü özellikleri olan büyük topluluklar konusunu vermiştir diyor. Buna göre öğrencilerin araştıracakları konular aşağıdaki kavramlardan hangileriyle doğru oran olarak işaretlendirilmiştir, ilişkilendirilmiştir demiş. Arkadaşlar şurada bakın, Meltem'de diyor ki canlı türünün arandığında en kolay bulunabildiği yaşam yeri. Bizi aradıklarında en kolay bulduğu yer neresidir? Evimizdir. İşte canlının evi neresi oluyor arkadaşlar? Habitat oluyor. Ahmet'e de canlı cansız ortamlar diyor. Bakın ilişkiler diyor. Bu da ekosistem oluyor arkadaşlar. Buraya da ekosistem yazdık. Canlı cansız ortam dedi mi ekosistem oluyor. Zehra'ya da arkadaşlar belli bitki ve hayvan türlerinin bölgesel düzeyde oluşturdukları büyük topluluklar demiş. Bu da biyom oluyor arkadaşlar. Şöyle yazalım. Yani cevabımız o zaman A şıkkı oluyor. Evet, biyomları gruplandırarak yazınız diyebilir öğretmeniniz. O zaman şunu yazacağız. Biyomlar ikiye ayrılıyor. Karasal biyomlar, su biyomları. Su biyomları da kendi içerisinde tatlı su biyomları ve tuzlu su biyomları olarak ayrılıyor. Su biyomlarında suyun kimyasal özelliği, yani tatlı ya da tuzlu olması belirleyici oluyor arkadaşlar. Karasal biyomlarda ise iklim belirleyici oluyor. Yani iklim şartları ve daha çok ortaya çıkan işte bitki toplulukları burada belirleyici.
Karasal biyomlar tropikal yağmur ormanları biyomu, savan biyomu, çöl biyomu, yaprak döken orman biyomu, çayır biyomu, çalı biyomu, iğne yapraklı orman biyomu, tundra biyomu, kutup biyomu ve dağ biyomudur. Tropikal yağmur ormanları biyomu bitki örtüsü hakkında bilgi veriniz diyor. Resimden gördüğünüz gibi geniş yapraklı, yüksek boylu ve yıl boyunca yeşil kalan ağaç toplulukları bu biyomun başlıca bitki örtüsüdür. Bu ormandaki ağaçlar yüksekliklerine göre 5-10 metre ile 50-60 metre arasında değişen kuşaklar oluşturur. Ağaçların altında ise gürbür bitki ot topluluğu vardır. Evet, bir soru daha var test olarak 2015 yılında çıkmış. Aşağıdaki haritada tropikal iklimin etkili olduğu bazı alanlar yeşil renkle gösterilmiştir. Bu iklimin etkili olduğu alanlardaki doğal bitki örtüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tür sayısı fazladır. Ekvatoral yağmur ormanları biyomu arkadaşlar burası. Ekvatoral iklim. Bunu söyleyebiliriz. Bitkilerin büyümesi hızlıdır. Sürekli yaz mevsimi olduğu için doğrudur. Yetişme dönemi kesintisizdir. Sürekli yaz dönemi olduğu için kış döneminde kesinti olmuyor. Dolayısıyla bu da var. İğne yapraklı ağaçlar yaygındır demiş. Hayır, demin gördük. Geniş yapraklı ağaçlar yaygındır. Cevabımız bu. Yıl boyunca yeşil kalırlar. Mevsim olmadığı için, hep yaz olduğu için yıl boyunca yeşil kalıyorlar arkadaşlar. Denizli doğru cevap. Evet. Savan biyomunun görüldüğü yerleri açıklayınız demiş. Harita üzerinde savan biyomunun, savan ikliminin görüldüğü yerleri görmektesiniz arkadaşlar. Her iki yarımkürede, yani kuzey ve güney yarımkürede 10 ila 20 derece enlemleri arasında özellikle Güney Amerika, Güney Afrika'nın orta kesimleriyle Hindistan'ın iç kesimlerinde tropikal yani savan iklim bölgelerinde görülür arkadaşlar. Subtropikal iklimde diyoruz savan iklimine. Savan biyomu hayvan türlerine örnekler veriniz demiş. Gördüğünüz gibi aslan en önemlisi, zebra, zürafa, fil, leopar, çita, timsah, antilop, sırtlan, deve kuşu. Arkadaşlar bu hayvanlar size televizyondan tanıdık geliyordur. Çünkü televizyondaki belgeseller özellikle savan bölgelerinde çekiliyor. Afrika ve benzeri kıtalarda karşımıza çıkıyor. Evet, 2017 yılında çıkmış bir soru. Yeryüzünde aynı iklim koşulları altında benzer bitki ve hayvan topluluklarının bulunduğu alanlara biyom veya büyük yaşam kuşakları adı verilmektedir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanlardan hangileri benzer biyomlardır demiş arkadaşlar. Şimdi benzer biyomun olabilmesi için benzer iklim koşullarının olması lazım. Size tavsiyem bu tip sorularda önce ekvator çizgisini şöyle bir çizelim arkadaşlar. Tam düz çizemedim ama şöyle şuradan geçiyor ekvator.
Şimdi baktığımız zaman burada şurası bir kere soğuk bölge, kutuplara yakın. Şurası da ortada kalıyor, yani ılıman diyebiliriz. Şimdi bakın dikkat ettiyseniz şu noktada çöl bölgesi arkadaşlar. Şimdi 2 ve 3 numaralı bölge ekvatora eşit uzaklıkta. Yani burayı 0 düşünürsek arkadaşlar burası 10 ila 20 derece enlemler arasında kalmış oluyor. 2 numara, 3 numara da aynı şekilde. Yani burası savan biyomu olmuş oluyor. O zaman 2-3 diyeceğiz cevabımız için. Evet, çöl biyomu görülen yerler hakkında bilgi veriniz demiş. Haritasını ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Çöller dönenceler çevresinde, yani 23 derece 27 dakika kuzey yarımkürede yengeç dönencesi, 23 derece 27 dakika güney yarımkürede de oğlak dönencesi, dönenceler çevresi çölleri oluyor arkadaşlar. 30 derece enlemlerine kadar görülüyor. Yine bunun dışında orta kuşağın denizden uzak iç kesimlerinde yıllık yağış miktarının 200 milimetrenin altında olduğu alanlarda görülüyor. Şimdi şuradan göstermek gerekirse bakın şu bölge yengeç dönencesi çölleri oluyor arkadaşlar. Şu kırmızıyla göstermiş olduğum şu bölgeler yengeç dönencesi çölleri. Şu bölgelerde oğlak dönencesi çevresindeki çöller oluyor arkadaşlar. Bunlar dönence çölleri. Şuradaki ise, şu bölüm ise arkadaşlar, burası Orta Asya'daki karasal çöller. Yani kıtanın ortasında bulunduğu için, denizden uzak olduğu için oluşurlar. Ne farkları var? Dönence çöllerinde günlük sıcaklık farkları fazladır. Yani gece ile gündüz arasında sürekli büyük sıcaklık farkı olur. İşte gündüz sıcak 50-55 dereceyi bulur. Geceleri de eksi 30, eksi 40'lara dahi düşebilir. Karasal çöllerde ise bu fark günlük değil de yıllık olarak görülür. Yani yazla kış arasında büyük sıcaklık farkları görülür. Neden? Çünkü nem eksikliği özellikle karasal iç çöllerde oluşuma sebep oluyor arkadaşlar. Dönence çöllerinde ise havanın orada sıkışması, dikey olarak aşağı doğru toplanması etkili oluyor. Yani günlük hareket etkili dönence çöllerinde. Aşağıdaki haritada bazı biyomların yerleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında hangi biyomlardaki bitki ve hayvan türlerinin birbirleriyle daha çok benzerlik göstermesi beklenir demiş. Burada iklimi aynı olan iki yeri bulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 4 numara 1 numara, 1 numara deniz kıyısında dikkat ederseniz ve orta kuşakta. Burası Büyük Sahra Çölü. Burası da Avustralya'nın iç kesimindeki çöller. Yani şurada Akdeniz görülüyor desek. Arkadaşlar 3 ve 5, yani burada çöl ikliminin görüldüğü yerler gösterilmiş 3 ve 5 numarada. Yapraklarını döken orman biyomu hayvan türlerine örnekler veriniz demiş. Ayıyı burada görüyorsunuz. Bozayı. Bununla birlikte geyik, sansar, sincap, çakal, tilki, karaca, köstebek ve tavşan. Dikkat ettiyseniz bizim Karadeniz bölgesinde daha çok karşılaşabileceğimiz hayvanlar bunlar. Çünkü ılıman okyanusal iklim hayvanları bunlar arkadaşlar. Yapraklarını döken orman biyomu dediğimiz yer aslında ılıman okyanusal iklim. Karadeniz'de de ılıman okyanusal iklimin çok benzeri bir iklim, Karadeniz iklimi görülüyor. Aslında lokal ismi Karadeniz iklimi diyebiliriz. Evet, çayır biyomu hayvanların örnekler veriniz. Bizon resimde görüyorsunuz. Lama, geyik, kanguru, ceylan, bufalo, tavşan ve çakal bunlara örnek arkadaşlar. Çalı biyomu nerelerde görülür? Arkadaşlar çalı biyomu Akdeniz ikliminin bitki örtüsü. Daha doğrusu kızılçamlar tahrip edildikten sonra çalı biyomu ortaya çıkar. Maki ortaya çıkar. Ve gördüğünüz gibi Akdeniz iklimi sadece Akdeniz çevresinde değil, buna ilaveten Amerika'da Kaliforniya, Şili, Güney Amerika'da, Ümitburnu Kap bölgesi çevresi, Afrika'da ve Avustralya'nın hem güneyinde hem de güneybatı ucunda görülmektedir diyebiliriz. Yani kısacası orta kuşağın 30 ve 40 derece enlemleri çevresinde yer alan deniz kenarlarında yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen Akdeniz iklim bölgelerinde görülür arkadaşlar. Akdeniz iklimi Türkiye'de de yaygın olarak görüldüğü için genelde sınavlarda karşınıza çıkabilecek bir sorudur çalı biyomu arkadaşlar. Maki türleri görülüyor dedik. İşte bitki örtüsü olarak neleri sayabiliriz? Defne, zakkum, işte mersin, yabani zeytin, keçi boynuzu, kermes meşesi gibi türler, ardıç vesaire gibi türler sayılabilir arkadaşlar. İğne yapraklı orman biyomu bitki türlerini yazınız demiş sorumuz. Çam, göknar ve ladin gibi soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçlardan oluşan tayga yani boreal ormanlar diyoruz bunlara. Bu biyom içerisinde yer almaktadır soğuk karasal iklim bölgesi bitkileri. Evet, tundra biyomu hayvan türlerine örnekler veriniz. Kutuplara yaklaştık arkadaşlar.
Misk öküzü, rengeyi, kutup tilkisi, kutup ayısı, kurt, karibu, palyaço ördeği ve kar kuşları tundra biyomunun hayvanlarıdır. Kutup altı iklimi olarak da tanımlayabiliriz tundra biyomunu. Ve kutup iklimi nerelerde görülür demiş sorumuz. Gördüğünüz gibi Grönland ve Antarktika kıtasında sıcaklığın yıl boyunca 0 derecenin altında olduğu buzul örtüleriyle kaplı Antarktika ile Grönland adasında görülür. Bu biyomun diğer biyomlardan farkı bitki örtüsü olmayan tek biyomdur arkadaşlar. Evet, dağ biyomu hayvan türlerine örnekler veriniz demiş sorumuz. Dağ keçisi burada görmüş olduğunuz güzel hayvan. Tibet öküzü, kartal, kar tavşanı, kurt ve kar parsı yüksek dağlık bölgelerin başlıca hayvanlarıdır arkadaşlar. Nerelerde görülüyor peki dağ biyomları? Dünyadaki dağlık alanları fiziki haritadan bakınız lütfen. İşte Kuzey Yarımküre'de Amerika kıtasında kayalık dağları, Güney Yarımküre'de Güney Amerika'da işte Ant dağları, Avrupa'da Alpler, Türkiye'de işte Toroslar, Karadeniz dağları, Doğu Anadolu bölgesindeki büyük dağlık bölgeler, işte Afganistan, Pakistan üzerinden ne bileyim Tibet'e kadar devam eden Himalayalar bölgesi dünyadaki dağ biyomlarına başlıca örnektir. Tatlı su biyomu hayvanlarına örnek veriniz demiş sorumuz. Kurbağa, balık, solucan, yengeç, yılan ve böcekler karalardaki tatlı su biyomu hayvanlarına örneklerdir. Tuzlu su biyomu hayvanlarına örnekler. Tuzlu su deyince aklımıza denizler, okyanuslar gelecek arkadaşlar. Yunus, balina, köpek balığı, midye, deniz anası, ahtapot, deniz yıldızı ve balık başlıca hayvanlarıdır. Aşağıdaki dünya haritasında biyomların bulunduğu alanlar numaralarla gösterilmiştir. İsimleri verilen biyomlarla ilgili yerlere numaraları yerleştiriniz demiş. Yağmur ormanları biyomunu burada 9 numarayla görüyoruz arkadaşlar. Şu bölge Amazon havzası. Yaprak döken ormanlar biyomu dediğimiz zaman şuradaki 5 numarayı görüyoruz arkadaşlar. Avrupa. İğne yapraklı ormanlar biyomu ise biraz daha yukarıda 6 numara. Çalı biyomu biraz aşağıda Akdeniz iklimi çevresi 4 numara. Kutup biyomu Grönland demiştik 10 numara. Dağ biyomu, şimdi tabi fizik harita olmadığı için burada dağları göremiyorsunuz ama şurada 8 numaranın olduğu yerde Himalaya dağları var arkadaşlar. Tatlı su biyomu karalarda olması gerekir. Karalardaki bir su birikintisini bulmamız lazım. Diğerlerinden bakın farklı gösterilmiş. 1 numara tatlı su biyomudur. Tuzlu su biyomu denizler ya da okyanuslarda olur dedik. İşte burada 12 numarayı görüyorsunuz. Savan biyomu ise ekvator çevresine yakın 10 ila 20 derece enlemleri dedik. Yani 2 numara.
Çöl biyomuysa ya dönenceler çevresinde ya da karaların iç kesimlerinde olacak dedik. 3 numara çöl biyomu, Avustralya çölleri. Ilıman çayırlar biyomu 11 numaranın olduğu yer arkadaşlar. Ve tundra biyomuysa 7 numaranın olduğu yer, kutupa çok yakın soğuk bölgeler. 14 yılında çıkmış bir soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hakim doğal bitki örtüleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Ot toplulukları, tundra, iğne yapraklı orman, geniş yapraklı orman, ekvatoral yağmur ormanları. Arkadaşlar ekvatoral yağmur ormanları var dedik. Şu bölge geniş yapraklı orman şu bölgede görülür. Ot toplulukları için şu bölgeyi sayabiliriz. Tundra şu bölge ama burada iğne yapraklı ormanlar gösterilmemiş. Nerede olacak iğne yapraklı ormanlar? Şu noktalar iğne yapraklı orman bölgesi arkadaşlar. Şu bölgeler işte İsveç, Norveç'ten başlayarak şöyle Rusya'nın kuzeyine doğru giden boreal ormanlar dediğimiz tayga ormanları olacak. Evet, geldik boşluk doldurmalara. Benzer bitki hayvan topluluklarından oluşan ekosistemlere biyom adı verilir demiştik. Yunus, köpek balığı, balina gibi canlılar tuzlu su biyomunda yer alır arkadaşlar. Nokta nokta biyomu her mevsimin sıcak ve yağışlı geçtiği biyoçeşitliliğin en fazla olduğu ekvator çevresinde görülür. Tabii ki tropikal yağmur ormanlarından bahsediyor. Nokta nokta biyomunun bitki örtüsü yoktur. Demin söylemiştik. Hangisiydi? Kutup biyomu olacak arkadaşlar. Kutup biyomu buzul örtüleriyle kaplı. Grönland ve nerede görülüyordu arkadaşlar? Antarktika kıtası olacak. Evet, doğru yanlışlarla devam ediyoruz. Biyoçeşitliliğin en zengin olduğu biyom türü tropikal yağmur ormanları biyomudur. Doğru arkadaşlar, çünkü burada sıcaklık yıl boyunca yüksek, o yüzden canlı türleri çeşitliliği fazla. Tundra biyomunda sıcaklık sadece birkaç ay 0 derecenin üstüne çıkar ve kışın donan toprak yazın çözünür demiş. Bu da doğru. 11 ay boyunca yaklaşık olarak donmuş vaziyette tundra biyomu. Dağ biyomunun bitki örtüsü yoktur demiş. Hayır, vardır arkadaşlar. Alpin çayırlar, iğne yapraklı bitkiler, ağaçlar dağ biyomunun bitki örtüsüdür. Bitki örtüsü olmayan tek biyom kutup biyomuydu. O yüzden yanlış dedik. Puma, yabani keçi, tavşan gibi canlılar bu biyomda yer alır. Çalı biyomunda yer alır. Doğru arkadaşlar. Özellikle ülkemizin hayvanları bunlar.
Puma kalmadı gerçi, nesli tükendi. Yapraklarını döken orman biyomunda kışlar uzun ve soğuk, yazlar kısa ve serin geçer. Yapraklarını döken orman biyomunda kışlar ılık geçer, yazlar serin geçer arkadaşlar. Bizim Karadeniz iklimi gibi düşünmemiz lazım. Yanlış dedik. Coğrafya öğretmeni 11. sınıf öğrencilerinden Ece, Zeynep ve Furkan'a karasal biyomlar ve özellikleri konusunda ödev olarak vermiştir. Öğrenciler ödevlerini sunarken Ece araştırma alanında düşük sıcaklıktan dolayı canlı yaşamının çok az olduğunu, Zeynep araştırma alanında uzun boylu otlar yaygın olduğunu ve bitki örtüsü içinde küme küme ağaçların bulunduğunu, Furkan da araştırma alanında daha çok Tibet öküzü, kar tavşanı, kartal türlerinin yaşadığını ifade etmiştir. Arkadaşlar burada mesela Zeynep neyi araştırmış? Savan biyomunu araştırmış. Ece kutup biyomunu araştırmış. Furkan da dağ biyomunu araştırmış oluyor arkadaşlar. Yani C şıkkı doğru oluyor. Aşağıdaki biyomlardan hangisi biyoçeşitlilik bakımından daha zengindir demiş. Ekvatoral yağmur ormanları biyomu daima daha zengindir arkadaşlar. Cevap Adana olacak. Aşağıdakilerden hangisinde bir biyom o biyomda yaygın olmayan hayvan türüyle birlikte verilmiştir? Yağmur ormanları biyomu orangutan, savan, zürafa, çöl, deve, ılıman çayır, geyik, tundra, şempanze. E şıkkı olamaz. Neden? Çünkü şempanzeler sıcağı seven hayvanlardır. Tropikal yağmur ormanları biyomunun hayvanıdır. E şıkkı doğru. Aşağıdakilerden hangisi bir biyom ve o biyomda görülmeyen bir bitki ve hayvan türüyle birlikte verilmiştir? Çöl biyomu kaktüs, akrep. Doğru. Savan, akasya, zebra. Bu da doğru. Ilıman çayır, bozkır bitkileri, lama. Doğru. Tundra, liken türleri, misk öküzü, kutup, iğne yapraklı ağaçlar, bizon. Bitki örtüsü olmayan biyom kutup demiştik. İğne yapraklı orman ve bizon olmaz kutup biyomunda. Cevabımız E. Biyoçeşitlilik konusunda araştırma yapan bir bilim adamı araştırma alanında kara yosunları ve dikenlerin yaygın olduğunu gözlemlemiştir. Bu bilgiye göre araştırmacı hangi karasal biyom üzerinde araştırma yaptığı söylenebilir. Arkadaşlar kara yosunları, likenler tundra biyomunda görülür. 11 ay boyunca toprak donuk vaziyette demiştik. Bir aylık erime döneminde toprak bataklığa dönüşüyor ve bu yosun, liken gibi bitkiler ortaya çıkıyor. Cevabımız Adana. Evet, bu videomuzu da burada tamamladık. Üçüncü videoyla 11. sınıflar için devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın, abone olun ve kanalımızı diğer arkadaşlara da önerirseniz bize destek olmuş olursunuz. Google Play'de de mobil Android uygulamamız var. Size faydalı olacaktır. Başarılar diliyorum.